Merhaba, İngilizce C1-C2 metin çeviri serimize devam ediyoruz ve bu videoda birlikte Japonya ile ilgili ama dünyanın gidişatı ile ilgili herkesi ilgilendiren önemli bir makaleyi okuyacağız ve Türkçe'ye çevireceğiz. Bu videonun açıklamalar kısmına İngilizce kurslarımın da linkini bırakacağım. Orada A1, A2 seviyesinden C1, C2 seviyesine kadar İngilizce konuşma öğren, İngilizce yazma öğren, B1 İngilizce, B2 İngilizce, İngilizce cümle kurma teknikleri, YDS İngilizce sınavına hazırlık amacıyla paragraf okuma ve soru çözme gibi çok sayıda çeşitli ve çeşitli seviyelerde kurslar var. Herkesin ihtiyaç duyabileceği türde ve hemen hemen hiçbir yerde bulunamayacak tarzda güzellikte. Dolayısıyla arzu edenler o link üzerinden giderek kurslarımdan da istifade edebilirler. Bu günkü metnimizin başlığı şu şekilde: Japan wants United States Academics. Japonya Amerikalı akademisyenleri istiyor. Is it ready for them? Peki onlar için hazır mı? Tabii burada bir peki yok. Yani cümlenin gelişi itibariyle onlar için hazır mı? Bir görselimiz var Japonya'dan. Japan has sought to follow. Bu sought'un seek fiili, bu çabalamak, araştırmak anlamlarında kullanılan bir fiil. Bunun ikinci hali sought. Ardından bir infinitive geliyor. Japonya takip etmeye çalıştı. In the footsteps of other nations, yani diğer ulusların ayak izlerini takip etmeye çalıştı. Ya da diğer ulusların izinden gitmeye çalıştı. And encourage students, ve öğrencileri de teşvik etmeye çalıştı. Students and academics, öğrencileri ve akademisyenleri. Hangi öğrenciler ve akademisyenler bunlar? Facing uncertainty in the United States. Amerika Birleşik Devletleri'nde belirsizlikle karşı karşıya olan öğrencileri ve akademisyenleri. Peki ne için teşvik etmeye çalıştı? Burada bir encourage vardı. Onu takip eden, onunla birlikte kullanılan bir to infinitive fiil geliyor gene. To continue amaç bildiren bir to bu. To continue their research in Japan. Araştırmalarını Japonya'da devam etmeye. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nde belirsizlikle karşı karşıya olan öğrencileri ve akademisyenleri çalışmalarını Japonya'da devam ettirmeye teşvik etmeye çalıştı diğer ulusların izinden giderek.
Japanese Prime Minister, Japonya Başbakanı Shigeru Ishiba said, söyledi. Aktarmalı anlatıma girdik burada. At the start of June, Haziran'ın başında söyledi. Tırnak içerisinde kendi ifadeleri geliyor. We will enhance our efforts. Biz çabalarımızı arttıracağız. To attract excellent researchers. Excellent harika, muhteşem anlamlarında ama burada yetenekli olarak alacağız. Yetenekli araştırmacıları çekmek için from overseas, deniz aşırı memleketlerden, overseas o anlamda yani yabancı ülkelerden, including the United States, Amerika Birleşik Devletleri'nde içeren. The government has pledged at least 100 billion yen. Pledge taahhüt etmek demek. Burada ayırmak olarak alacağız. Tahsis etmek. Hükümet en az 100 milyar yen taahhüt etti ya da ayırdı. İki tire arasında bir açıklama var bunun dolar olarak karşılığıyla ilgili. Almost 680 million dollars, neredeyse 680 milyon dolar. Gene amaç bildiren to'muz geliyor. To aid in these efforts, bu çabalara yardımcı olması için ya da yardımcı olmak için. Ishiba mentioned, Ishiba bahsetti. The increasingly difficult conditions, increasingly giderek artan bir şekilde zorlaşan şartlardan bahsetti. Some researchers are operating under in the United States. Amerika Birleşik Devletleri'nde faaliyet gösteren bazı araştırmacıların giderek zorlaşan şartlarından bahsetti. Yani Amerika Birleşik Devletleri yönetimi altında işte faaliyet gösteren araştırmacıların giderek ağırlaşan şartlarından. At the time, o esnada, yani o konuşmasını yaparken, at the time he was speaking, o konuşmasını yaparken America had just announced, Amerika henüz ilan etmişti. It was restricting foreign student visas at Harvard University. Harvard Üniversitesi'nde öğrenci vizelerini kısıtlıyor olduğunu ilan etmişti. To safeguard national security, ulusal güvenliği korumak için, safeguard korumak anlamında. Higher Education Institutions, yüksek eğitim kurumları, have come under pressure, baskı altına girdiler. From President Donald Trump's administration. Tabii bu from'u da koyunca Başkan Donald Trump'ın yönetiminin baskısı altına girdiler.
Şimdi Trump yönetimi tanımlayan bir relative clause geliyor. Which ki o yani Trump yönetimi accused universities, üniversiteleri suçladı. Of ile suçlamak ne ile? Failing to deal with antisemitism. Yahudi karşıtlığıyla mücadele etmekte başarısız olmakla. As a wave of pro-Palestinian protests took place on campuses across the country. Bu ifade şeyi tanımlıyor. Antisemitizm mi tanımlayan şöyle antisemitizmle mücadele etmekte başarısız olmakla suçlamıştı üniversiteleri. As olarak ne olarak? Bir dalga olarak pro-Palestinian protest, Filistin yanlısı bir protestolar dalgası olarak took place on campuses across the country, ülke çapındaki kampüslerde gerçekleşen Filistin yanlısı protestolar dalgası olarak antisemitizmle mücadele etmekte başarısız olmakla suçladı üniversiteleri. Many academics, birçok akademisyenler have also seen their research funding cut. Birçok akademisyen aynı zamanda şahitlik etti, yani gördü anlamında araştırma fonlarının kesildiğini since Trump was elected, Trump seçildiğinden beri. In the spring, baharda France was one of the countries, Fransa ülkelerden bir tanesiydi. Hangi ülkeler tanımlıyoruz bunları? That began actively recruiting United States-based researchers. Amerika Birleşik Devletleri merkezli araştırmacıları aktif bir şekilde işe almaya başlayan ülkelerden bir tanesiydi Fransa. Peki hangi araştırmacılar bunlar? Ardından tanımlıyoruz bunu. Affected by these changes, bu değişiklikten etkilenen Amerika merkezli araştırmacılar. One program received hundreds of applications. Bir program yüzlerce başvuru aldı. It seems, öyle görünüyor ki Japan wants to follow suit. Bu follow suit şöyle aynı yoldan gitmek demek. Japonya aynı yoldan gitmek istiyor. And profit from the American upheaval ve Amerikan ayaklanmasından fayda sağlamak istiyor. Profit from fayda sağlamak. By welcoming top academics to the country, en üst düzey akademisyenleri ülkeye kabul ederek.
There is already a feeling that, zaten bir his var, that Japan is lagging behind its international rivals. Japonya'nın uluslararası rakiplerinin gerisinde kaldığına dair, lag behind o anlamda. When it comes to developing and attracting the world's best academics, when it comes to konu olduğunda demek. Yani konu dünyanın en iyi akademisyenlerini yetiştirmek ve çekmek olduğunda Japonya'nın uluslararası rakiplerin gerisinde kaldığına dair zaten bir his var. Writing in the Japan Times, Japan Times gazetesinde yazan astrophysicist Yuko Kakazu, astrofizikçi Yuko Kakazu said, söyledi, aktarmalı anlatıma girdik burada. That, neyi söyledi? Japan no longer has the number of homegrown researchers. Japonya'nın artık şöyle yerli araştırmacı sayısına sahip olmadığını söyledi. Nasıl yerli araştırmacı sayısı? Needed to compete on the world stage. Dünya sahnesinde rekabet etmek için ihtiyaç duydu. But Kakazu warned that, ama Kakazu şu konuda uyardı ki despite the funds the government has pledged, hükümetin tahsis ettiği, taahhüt ettiği fonlara rağmen Japanese people must also be open, Japon halkı aynı zamanda açık olmalı to welcoming foreign academics, yabancı akademisyenleri kabul etmeye, karşılamaya ne yapmalı? Açık olmalı. She said, o şöyle söyledi. World class scientists, dünya çapında bilim insanları, choose where to live and work, nerede yaşayacaklarını ve çalışacaklarını seçerler. Based, dayalı olarak, neye dayalı olarak? Not just on salary and prestige, sadece maaşa ve prestije dayalı olarak değil, but on, ama aynı zamanda whether they and their families will feel safe, respected and welcome, kendilerinin ve ailelerinin güvende hissedip hissetmediklerine, bu whether o anlam veriyor olup olmadığına, kendilerine ve ailelerine saygı duyulup duyulmadığına ve memnuniyetle karşılanıp karşılanmadıklarına bakarak seçerler. Japan Today gazetesi added, ilave etti, that universities may also need, Üniversitelerin may also need, aynı zamanda ihtiyacı olabileceğini, to embrace the English language, İngilizce dilini benimsemesi gerekebileceğini, to a greater extent, daha büyük bir çapta benimsemesi gerekebileceğini, by providing more courses taught in English, İngilizce öğretmede daha çok kurslar sağlayarak. The world's best, dünyanın en iyileri, won't come to Japan, Japonya'ya gelmezler. Until the right environment is created for English speakers. İngilizce konuşanlar için doğru ortam yaratılıncaya ya da oluşturuluncaya kadar, it said, dedi o. Metnimiz burada son buluyor. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve hala abone değilseniz kanala abone olmayı da unutmayınız diyorum. Bir başka videoda görüşebilmek umuduyla hoşçakalınız.